Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Python ile SQLite işlemlerini incelemeye devam edeceğiz. Bir önceki videomuzda bir giriş yapmıştık ve veri tabanımızı oluşturmuştuk. Şimdi yeni şeyler görmeden önce şöyle yapalım. Şuraya S S Q L yapıyorum. Ben genelde böyle kullandığım için bunu böyle kısaltacağım. Tamamdır. Şimdi de cursor oluşturacağız. Peki cursor nedir? Ne işe yarar? Veri tabanımızı oluşturduktan veya veri tabanımıza bağlandıktan sonra onun üzerinde işlemler yapabilmemiz bilmemiz için bir cursor oluştururuz. Yazalım. Zaten ilerledikçe daha iyi oluş-, e, oturacaktır. Con nokta cursor diyoruz ve şu an cursor'ımızı oluşturmuş olduk. Hatta şuraya cursor oluşturuldu diyelim. Tamamdır. Şöyle yapalım. Artık cursor sayesinde S Q L komutlarımızı Python içerisinde çalıştırabileceğiz. Ee, şimdi ilk olarak bu videomuzda tablo oluşturmayı göreceğiz. Tabii bunu bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bağlantı gerçekleştirildi ve cursor oluşturuldu. Şimdi ilk olarak bu videomuzda tablo oluşturmayı göreceğiz. Sonrasında da, e, bu oluşturduğumuz tabloları nasıl silebileceğimizi göreceğiz. Tabii öncesinde SQLite içinde kullanılan veri tiplerini tanımamız gerekiyor. Ben burada hızlı bir özet geçeceğim ama burada, e, size de göstereyim. üç tane kaliteli web sitesi var. İncelemek isterseniz ki bence isteyin. E, her zaman için öğrendiğinizin üzerine bir şeyler katmak iyidir. Ben bu üç web sitesini de, e, açıklama kısmına bırakacağım. E şimdi burada beş temel veri tipi var gördüğünüz gibi. Null veri tipinde boş mu değil mi tarzında bir veri tipi. Zaten iki değeri var. Null ve not null. Integer normal tam sayı değerleri için var. Ne bileyim eksi beş, on beş, bin, iki bin. E, Real'da ondalıklı sayı değerleri için var. üç nokta elli dört, e, eksi beş nokta sekiz tarzında. Text'te adından anlaş-, anlaşılacağı gibi yazı içerikli veri tipleri için var. Blob'da, e, ne girersen o, yani bunlar dışında şeyler olabilir diyor. Bir M P üç dosyası olabilir mesela. Her neyse biz şimdi kendimiz bir tablo oluşturalım. E, neyin tablosu olsun bu? E, students tablosu oluşturalım. Bir tane öğrenciler tablosu oluşturalım. Tabii, e, veri tabanıyla işimiz bittikten sonra yapmamız gereken bir şey var. Commit işlemi. Onu da şöyle yapıyoruz. Her seferinde bunu son, e, son kısma koymamız gerekiyor ki yaptığımız işlemler veri tabanı kısmında da, e, işlensin. Bu şekilde, e, commit ediyoruz ve bu şekilde de database'e olan bağlantımızı kapatıyoruz. Tamamdır. Şimdi SQLite Studio'muzu açalım. Gördüğünüz gibi SQLite Studio'da herhangi bir tablo görünmüyor. Ee, onlara da şuradan bakacağız. Tablolar normalde burada görünecek. Çünkü ben programımı henüz tablo yazmadım ve çalıştırmadım. Peki tabloyu nasıl oluşturacağız? Şurada cursor nokta, e, cursor nokta execute'un içine S Q L komutlarımı yazıyorum ve çalıştırınca da aslında tablo oluşturma komutumu yazıp çalıştırınca da burada bir tablo oluşturmuş olacağım. Yazalım.
Ben her zaman e, altı tane çift tırnak koyup arasına yazarım S Q L komutlarını. Böyle bir alışkanlık edindim. Siz bunları tek tırnak içinde de yazabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Tablo oluşturmak için kullanacağım komut create komutu. Create komutunu kullanacağız. Create table diyoruz. Sonra table'ımıza vereceğimiz isim, yani tablomuza vereceğimiz isim, ben students ismini vereceğim. Sonra açıyorum parantezimi. Aşağı geliyorum. Ee, hangi özellikler olsun? Name olsun. Text. Ondan sonra soyad olsun. O da text. Bir de sayılı bir şey olsun. O da yaşları olsun. Integer. Tamamdır. Burada e, ad bir yazı, soyad bir yazı olacağı için text dedim. Yaş da bir sayı olacağı için ve ondalıklı sayı değil de tam sayı olacağı için integer dedim. Tamamdır. Şimdi bu programımızı çalıştıralım. Tablomuzun oluşup oluşmayacağına bakalım. Gördüğünüz gibi hata vermeden çalıştı. SQLite'ı açıyorum. Burada gördüğünüz gibi hala bir tablo yok. Çünkü sağ tıklayıp yenilemem gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde tablomun iskeletini görebiliyorum. İçine eklenen verilerle birlikte bakmak istersem e, yukarıdan dataya basıyorum. Şu anda içi boş olduğu için burada bir şey göremiyoruz tabii. Peki tamam. E, ben şimdi programımı tekrardan çalıştırmak istersem ne olacak peki? E, Students adında bir tablo zaten oluşturmuştum ve programımda da oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi programı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi program hata verdi. Table students already exists dedi. Şimdi tabii sıfırdan oluşturmak istiyorsanız ayrı bir çözüm var. Veya eğer tablo varsa olduğu gibi kalsın, tablo yoksa oluştursun istiyorsanız ayrı bir çözüm var. E, ikinci çözümden başlayalım. Şimdi e, diyoruz ki tablo varsa olduğu gibi kalsın, yoksa bu tabloyu oluştursun. Onun için de şöyle bir ifademiz var. If not exist yazarsak şuraya, yani tablo yoksa oluştur anlamına geliyor şu kısım. Sonra bu tabloyu oluşturuyor işte. Bu adlı bir tablo yoksa e, bu tabloyu kendi oluşturuyor. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi her seferinde hata vermedi. Çünkü bu tablo zaten var. Veya diyebilirsiniz ki ne olursa olsun e, sıfırdan bu tabloyu oluşturmak istiyorum. Yani varsa da silsin, yeni bir tane benim yazdığımı oluştursun. Onun için öncelikle bir tablo nasıl silinir onu gösterelim. Şuraya print tablo oluşturuldu diyelim. Tamam. Şurada yine bir cursor execute açıyoruz. Yine bir komut çalıştıracağız çünkü. Tamam. Ee, bir tabloyu silmek için de çok basit. Drop diyoruz. Tablo, table yazıyoruz. Tablonun adını yazıyoruz. Tablonun adı neydi? Students'tı. Şu şekilde yazdım. Bunun altına da print tablo silindi diyelim.
Tamam, şurayı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi tablo oluşturuldu ve tablo silindi yazdı. Şimdi tablo silmeyi de öğrendik yani. Ben bu tabloyu silmeyi başa alacağım şimdi. Şöyle kaldırıyorum. Gridleri de artık silelim. Şimdi burada da şöyle bir problem var. Mesela S Q L Studio'dan bakalım. Açıyorum burayı. Burayı tekrardan yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şu an hiç tablo yok. Ama programın başında bakalım. E, Student tablosunu sil diyoruz. Burada tabii ki bir hata alacağız. Çalıştırıp alalım o hatayı. Gördüğünüz gibi böyle bir hata, e, böyle bir tablo yok dedi. Bunu da şöyle çözüyoruz arkadaşlar. E, drop tab table if exist diyeceğiz. Eğer varsa sil diyeceğiz yani. Burayı kapatıyorum. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi her seferinde hatasız çözüm böyle oluyor. S Q L Studio'dan da bakalım tablomuz oluştur oluşturulmuş mu? Gelip buraya tekrardan yeniliyorum. Gördüğünüz gibi e, tablo oluşmuş. Hatta e, şuradaki if not exist kısmını silebilirim artık. Buna gerek yok zaten. Tablo varsa bile en başta siliyor. Bu şekilde çalıştıralım tekrardan. Gördüğünüz gibi yine hata vermedi. Yine çalıştıralım, yine hata vermedi. E, S Q L Studio'dan tekrardan kontrol edelim. Yeniliyoruz. Tablomuz hala burada duruyor. Tamamdır. Bu videoluk da bu kadar diyelim. Diğer videomuzda da bu tabloya nasıl veri ekleyebileceğimizi gösteririz. O zaman orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.